Evet arkadaşlar, icbct bakıyoruz. Yayınımız koptuğu için kayıttan anlatıyorum şu anda size. Malın sahibi kimmiş? %72-82 oranda ICBC, İş Yatırım, Garanti, Yapı Kredi şeklinde devam ediyor. 27 Temmuz'dan bu yana para giriş çıkışında çok bir şey yok arkadaşlar. 15 bin lira civarında bir artı da gözüküyor ama mal alınmış satılmış. Buradan gözüken bu. Peki malı kimler almış? 5.39 maliyet, 5.29, 5.23 QNB, Yapı Kredi, ICBC gibi gözüküyor. Kimler satmış? Osmanlı, Gedik, Deniz, Halk, Tacirler. Burada da 5.30'lu maliyetler. Peki malın fiyatı şu anda bugün itibariyle 5.57 arkadaşlar. Yılbaşından bu yana %14.31'lik bir prim kaybı var. Geçen yıl %22.87'lik bir primle kapatmış yılı. Geçen yıldan bu yana, yani 13 Eylül 2020 13 Eylül 2021 arasında arkadaşlar tam bir yılda %26.52'lik bir değer kaybı var. Eylül ayında %10'a yakın prim yapmış. Tabii Ocak'ta bir primi var. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ta arkadaşlar ciddi bir düşüş yaşamış icbct. Evet. FD'sine bakalım. 3.02 FK'sı 42, halka açıklığı %7.15. İkinci çeyrek bilançosuna göre arkadaşlar net karı 144 milyon civarında. 61.490 da senet sayısı var ICBCT'nin. Bakalım grafiğinde durum ne arkadaşlar? Grafikte de durum aynen şu şekilde. Aşağı doğru inen bir, gördüğünüz gibi bir kanalımız var. Şurada üst bandı ve alt bandı böyle takip edecek şekilde. Şu an kanalın alt üst bandına doğru hareket ediyor ama bu kanal tabi aşağı doğru geldiği için haliyle aşağı doğru da inmiş oluyor. Bunu günlükte bir ayı kanalı şeklinde mi değerlendirmek lazım? Bunu şu an itibariyle belli olmaz arkadaşlar. Ama eğer öyle olacak olursa biliyorsunuz terse kırılır ve yukarı doğru çıkar. Daha doğrusu aşağı iniyorsa bunun adı ayı kanalı olmaz, boğa kanalı olur arkadaşlar. Bu şekilde bir mal toplama işlemi yapılıyordur. Ve bu mal toplandıktan sonra yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada en kuvvetli desteğimizin 5 seviyesi olduğunu görüyoruz. Bakın çalıştığı yerler var daha önce. Bakın şu bölgede çalışmış görüyorsunuz. Şu bölgede çalışmış görüyorsunuz. Biraz daha yakına gelelim arkadaşlar. 5 seviyesinin nerelerde çalıştığını göstereceğim size. Özellikle Bakın arkadaşlar şurada çalışmış. Burada gördüğünüz gibi burayı kıramadıktan sonra, yani önce üzerindeyken destek yapmış, sonra aşağı gelip yukarı çıkıp direnç yaptığında aşağı doğru nasıl koptuğunu görüyorsunuz. 2020'nin Şubat aylarında tabii pandemi düşüşü olarak da adlandırabiliriz bunu. Daha sonra şurada ve şurada çalışmış arkadaşlar 5 bölgesi. Son olarak arkadaşlar şurada çalışmış, net bir şekilde görülüyor. Ve burada etrafında çok ciddi bir maliyetlenilmiş, daha sonra da görüyorsunuz yukarı atmış bu şekilde. Ve şurada çalışan bir desteğimiz şu bölgede yine maliyetlenilmiş arkadaşlar, aynen burada olduğu gibi ve yukarı atmış. Şu an 5.50 seviyesine kadar gelmiş icbct. Peki bundan sonra ne olur bu bölgede ICBCT'de? Bugün tavana gitti biliyorsunuz, 9.86 tavan yaptı. Bu tavan yarın devam eder mi? Bunu yarın göreceğiz. Fakat bildiğimiz bir şey var ki arkadaşlar, şunun benzeri bir hareket tekrardan yaşanabilir. İkinci ve üçüncü tavanlar gelebilir. Fakat elinde olan arkadaşlarım bu tavanlardan sonra tekrardan şu düşüşe çok ama çok dikkat etmeliler. Bunu özellikle ifade etmiş olalım icbct adına. Evet. Dediğim gibi şurada aşağı doğru inen bir kanal sahibi. Kısa da şu an itibariyle al konumunda ve pozitif. Ama burada en kuvvetli desteğimiz 5 bölgesi. 5'in üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sorun gözükmüyor. Yukarıda da en önemli direncimiz arkadaşlar şu an itibariyle 5.75 olarak görünüyor. Eğer yarın bu tavan serisi bugün başladı, yarın devam edecek olursa arkadaşlar şu şekilde o zaman geçen yıl Eylül ayından bu yana, yani tam bir yıldır hareket ettiği şu kanalı da yukarı doğru kırmış olacak oluyor icbct arkadaşlar. Evet, bu hisseyle ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar.